Evet, şimdi Lübnan'a uzanıyoruz. Beyrut'tayız. T R T Türk temsilcisi Hasan Esen telefon attığımızda. Hasan, haberimizde de aktardık. Artık net bir şekilde söyleyebiliriz ki Lübnan göçle şekillenen bir ülke haline geldi. Sen bugünkü mevcut durumu hem Suriyeli mülteciler açısından nasıl değerlendirirsin hem de Lübnan hükümeti açısından? Çünkü yardımlara da fazlasıyla ihtiyacı olduğunu söyledik.
Evet, Buket, Lübnan'daki Suriyeli mültecilerin durumu Beyrut hükümeti için oldukça ciddi bir hal almaya başladı. Konu dün Cumhurbaşkanı Mişel Süleyman'ın liderlik ettiği güvenlik toplantısında da gündeme geldi. Hem Suriyeli hem de Filistinli mültecilerin durumunun Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi gündemine getirilmesi kararı alındı. Ülkedeki mültecilerin sayısı dört yüz on altı bin geçti. Sadece geçen hafta gelenlerin sayısı on dört bin. Ancak bu resmi rakamları kapsıyor. Gerçek sayının çok daha fazla olduğu biliniyor. Mültecilerin büyük bir bölümü yaklaşık yüz yirmi bini Kuzey Lübnan, yüz beş bini Beka, geriye kalanlar da Beyrut, Lübnan Dağı ve Güney Lübnan'a yerleştirildi. Ee, sayının artması bekleniyor. Zira günlük kayıt sayısı da giderek artıyor. Ee, önceleri yüz elli olan sayı şimdi beş yüz. Ay sonuna kadar da dokuz yüz gibi bir sayıdan bahsediliyor. Ee, Lübnan yetkililere göre ise yaz aylarında sayı bir milyonu, resmi sayı bir milyonu geçecek. Ee, Lübnan Lübnan e, siyasilerinden Falange Parti'nin lideri Emin Cemayel de dünkü açıklamasında Lübnan'dan Lübnan'a daha fazla Suriyeli mültecilere destek veremeyeceğini söyledi.
Evet.
Cemayel artık mesele insani olmaktan çıkıp başka bir hal almaya başladı dedi.
Evet.
Eğer Suriye'deki şiddet devam ederse Lübnan'daki e, mülteci sayısını artmasını görmek mümkün. Gerekli yardımla gelmezse durum hem mülteciler hem de Lübnan hükümeti için oldukça ağır bir hal alacak.
Evet. Evet, Beyrut'tan aktardı Hasan Esen. Teşekkür edelim ve devam edelim. Suriyeli mültecilerin iç savaştan kaçarak sığındığı ülkelerden biri de elbette Türkiye. Yaklaşık iki yüz bin Suriyeli Türkiye'de kamplara sığındı. Ancak bazıları var ki sınırdaki kamplara değil, büyük şehirlere geldi ve hayatlarını dilenerek sürdürmeye çalışıyor.
Henüz çok küçük. İyi bakılması, iyi beslenmesi gereken bir yaşta. Ancak soğukta, sokaklarda. Onunla aynı kaderi paylaşan diğer çocuklar gibi. Kısa süre öncesine kadar bir evleri, komşuları, okulları, geleceğe dair umutları vardı. Ancak Suriye'deki iç savaşın sert rüzgarıyla uzaklara savruldular. Kendilerini İstanbul'da, Eminönü Meydanı'nda buldular.
Onlar Suriye'den geldiler, burada İstanbul'da hayatlarını kurmaya çalışıyorlar. Hepsinin birbirinden farklı hikayesi var ama hepsinin ortak noktası İstanbul'da dileniyor olmaları.
Ne pasaportları var ne de dertlerini anlatabilecek kadar Türkçe biliyorlar. İki sözcük öğrenmişler sadece. Biri Suriye, diğeri para. El açarken bu iki sözcüğü tekrarlıyorlar.
Aslında yaşıtları gibi okula gidip çocukluklarını yaşamak istiyorlar. Ancak ülkelerinde iç savaş devam ettikçe parklarda, alışveriş merkezlerinde, kalabalık meydanlarda dilenmeye devam etmek zorundalar.
اجينا مشان الحرب وصار عندنا
Savaş yüzünden buraya geldik. Evimiz yıkılmıştı. Babam orada öldü. Suriye'deki tüm eşyalarımız ve evimiz yandı. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Suriye'ye geri dönmek, orada okula gitmek istiyorum. Burada çok eksik eşyamız var ama en çok ülkemizi özledik.
ما ضل عندنا شيء.
Başlarında anne babaları olmayan çocuklar küçük kardeşlerine anne babalık yapmak zorunda.
تاخذ منا مصاري
Küçük kardeşlerimle bir ev kiraladım ama kirayı ödeyecek paramız yok. Suriye'den kaçarak geldik buraya. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Nasıl geçineceğiz?
تعطونا مليون وحدة.
Savaştan kaçan kadınlar, onları başkalarına el açmaya zorlayan yokluk altında her geçen gün biraz daha eziliyorlar. Tek tesellileri çocuklarının canlarını kurtarmış olmaları.
جينا من سوريا.
Savaştan çocukları kurtarmak için İstanbul'a gelmek zorunda kaldım. Otobüsle geldik. Bugüne kadar sağ olsunlar birçok insan bize yardım etti. Türkiye Cumhuriyeti'nden de çok yardım aldık. Şimdi İstanbul'da dilencilik yaparak hayatımızı geçindirmeye çalışıyoruz. Ama polis bizi rahat bırakmıyor. Ama hayatımız buymuş. Buna da şükür.
وهيك جينا لهون.
Suriye'den geldim buraya, ne paramız var ne de yemek. Ev kiramız altı yüz lira ama nasıl kazanalım ki? Özgürlüğümüz için buraya geldik. Her şeyimiz yakıldı, yıkıldı orada. Bizim çocuklarımız var. O kadar çocukla nereye gidelim ki? Irak işgal altındayken biz onlara evimizi açmıştık. Misafir gibi onları karşılamıştık. Ama şimdi biz de evsiz kaldık.
Evet, göçmenlerin yaşadıkları dramı anlatmaya çalıştık ve böylece programın sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.